Merhabalar canlar, YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür çok iyiyiz. Burada kar yağışı devam ediyor. Hatta size şöyle göstereyim. Pencere arkasından arkadaşlar, pencere kapalı. Ama yağış sağanak şeklinde devam ediyor. Her yer bembeyaz oluyor arkadaşlar. Gece 4'ten beri yağmaya devam ediyor. Ve bir süre daha da yağacak galiba. Umarım sizin yaşadığınız bölgede, ilde, yerde böyle hava istediğiniz gibidir. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuzdur. 2025 yılının son gününü güzel bir şekilde geçiriyorsunuzdur. Canlar, ekstra bir video paylaşıyorum. Bu video biraz uzun sürecek, uzun olacak. O yüzden uzun video şeklinde paylaşmaya çalışacağım. Umarım sonuna kadar dinlersiniz. Uzun zamandır YouTube kanalıma eklemeyi düşündüğüm yeniliklerden bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Malumunuz bildiğiniz gibi daha önce de belirtmiştim, YouTube kanalıma yenilikler getireceğim diye. Amacım da arkadaşlar işlevsel ve daha faydalı hale getirmek bu kanalı. Sonuçta bu bir kanal ve içinde her alandan, her konudan içerikler üretmek istiyorum. Bu sebeplerden ötürü de bugünden başlamak üzere haftada bir video olacak şekilde sohbet saati eklemek istiyorum. Bu sohbet saatinin konusunu da bütün bir hafta atacağınız yorum ve fikirlerle netleştireceğiz inşallah. Ve tabii ki bu konu netleştikten sonra konuyla ilgili yapacağım araştırmalar ve nacizane kendi fikirlerimi sizin izninizle sunmaya çalışacağım. Bence güzel olacak. Çünkü hem ben hem de takipçilerimin her alanda gelişmesi beni çok mutlu eder. Arkadaşlar bu haftanın, yani ilk haftanın konusu da bugünün anlam ve öneminden dolayı bitişler ve yeni başlangıçlar başlıklı olmasını istedim. Malumunuz 2025 yılı bugün bitecek ve 2026 yılına başlayacağız. Yeni bir başlangıç olacak. Siz nasıl düşünüyorsunuz, ne dersiniz bilmiyorum ama bende bitişler ve başlangıçlar biraz duygusallık ve de biraz kafa karışıklığı yaratıyor. Hele ki bitişler ve yeni başlangıçlar bugünün sonunda olduğu gibi böyle kesiştiğinde, hemen birbirine ardına geldiğinde bir afallama yaşıyoruz. Özellikle bitişler hüzün, süreç değerlendirmesi, acı ve tatlı anılar şeklinde içimde yer edinirken yeni başlangıçlar ise stres, heyecan, telaş, korku, sevinç ve benzeri bir sürü duygu ile beni sarıyor. Nasıl ki yeni başlangıçlar bir alışma süreci gerektiriyorsa bitişler de bizde bıraktığı izlerle böyle bir süreci gerektiriyor ve hatta bazen de kalıcı oluyor, değil mi? Şu yaşımda anladığım şu ki arkadaşlar, bir gün, bir hafta, bir ay, bir yıl, hatta bir ömür olsun, insanoğlu zaman aktıkça eski ve yeni, yani bitiş ve başlangıçların etkisinde kalacak. Bu kaçınılmaz. Nasıl ki dünyamız yörüngesinde ilerlerken kış, ilkbahar, yaz ve sonbaharı yaşıyorsa bizler de üzüntü, sevinç, acı tatlı zamanlardan geçeceğiz. Bunların bazılarını bitişlerle geride bırakmaya çalışacağız. Bazılarını da yeni başlangıçlarla kucaklamaya çalışacağız. Ve bu dünyanın insanları olarak da her durumda yolumuza devam etmek zorundayız arkadaşlar. 2025 yılına her şey için teşekkür ediyorum. Minnetlerimi sunuyorum. Çünkü beni ben yapmak için tüm uğraşlarını verdi. Ve şu anda bu işi 2026'ya bırakmak üzere. Yani yol devam ediyor arkadaşlar. O zaman yolculuk da devam edecek. Kendimizi ve tüm güzellikleri bulmamızı diliyorum. <clears throat> 2026'da yeni paylaşımlarla, yeni konu başlıklarla bir saatlik sohbet saatimizi inşallah devam ettiririz. Lütfen yeni konu başlığı için yorumlarda fikirlerinizi sunmaya çekinmeyin. Bekliyor olacağım. Beni sonuna kadar dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. O zaman yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Görüşürüz.